Ne düğün salonu yetkilileri, ne gelinin, ne damadın aileleri, ne de davetliler. Koca salonda kimse fark etmedi. Tüplü ısıtma sisteminden sızan gaz nişan törenine kabus gibi çöktü. yüz yedi kişinin zehirlendiği o gecenin görüntüleriyle devam ediyoruz şimdi.
Düğünde bir zehirlenme olayı olmuş.
Şarkılar, danslar, neşeli davetliler derken her şey yolundaydı. Ama gaz kaçağı o mutlu geceyi kabusa çevirdi. Nişanda yüz yedi kişi zehirlendi.
Bayağı bir hasta vardı.
Genç çiftin nişanı Devrankani'deki bu düğün salonundaydı. Misafirler yerini aldı, eğlence başladı. Kimse farkında değildi ama tüplü ısıtma sisteminden gaz sızıyordu. Bir süre sonra korkulan oldu.
Takı takıyorlarken böyle kusuyorlardı. Benim karşımda bir çocuk bayılmıştı ve.
Nişana katılan yüz yedi kişi karbon monoksit zehirlenmesi nedeniyle hastanelik oldu. Birinin durumu ağır.
Ben de tedbir amaçlı eşimi, çocuğumu onları getirdim.